Diyorum. Efendim asalet onun temeli ama bu podyumda roman havasını attırdığı göbecikleri iki gözümüzle görmedik değil tabii ki. Buralar benim sağlığımı bozuyor dese de yine de kendisine saygısından bu konsepti kimselere kaptırmayacak gibi. Nazlı Ersoy podyumda.
Teşekkür ederim.
Nazlıcığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Belindeki için çok teşekkür ediyorum bu arada.
Ben çok teşekkür ederim nezaketiniz için verdiniz tekrar.
Bir nefes al.
Hastım var biliyorsunuz, zorluyor şu an.
Biliyorum. Hiç belli olmuyor yüzünden, rahat ol. Nereye gidiyorsun?
Balatlı bir romanım.
Hı.
Ee, akşam ekstralarımız varmış, ben de dans edeceğim.
<laughs> Evet. Güzel. Gel bakalım yıldızına.
Tuba.
Çok güzel oynadın.
Yapma.
Ee, evet, astımın olduğu halde yerlere yatman çok çok eğlendirdi, keyifliydi gerçekten. Ee, üstün, ya, e, kostümün çok güzel, çok güzel görünüyor. Ben çok sevdim.
Ederim.
Üstündeki bağırda aynısı, benzeri var. Ama güzel kombinlemişsin, hoş olmuş. Gittiğin yere de uyar diye düşünüyorum. Ben beğendim seni, çok iyiyim.
Ederim.
Aylin.
Ben özellikle dansına bayıldım. Ee, kıyafetin de gayet hoş.
Teşekkür ederim.
Şu benim hareketimi çalmışsın, ona çok üzüldüm.
Hangisi? Ne yaptığımın hiç farkında değilim heyecandan.
<laughs> Böyle yere yattın ya, ben de yapacaktım o hareketi. Ama gayet güzelsin.
Duygu son yorum.
Nazlı elenmek istediği halde burada çok güzel bir performans sergiliyor. Hem üzerindekileri çok beğendim hem performansını çok beğendim. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim Duygucuğum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin güzellik.
Hoş bulduk Nur Hanımcığım.
Bak ne de oynarmış ha? Kritik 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 kritik.
En sevdiğim havaydı.
Değil mi?
Tıkandım, tıkanmasaydım daha devam edecektim.
Ay evet, senin öyle bir sorunun var. Ee, zaten zor direniyorsun.
Evet.
Ee, hay Allah. Ne yapacağız? Ama biz de seni göndermek istemiyoruz.
Eli. Çok zorlanıyorum ama.
Öyle mi?
Hı hı.
İyiydin kendi çapında sen de. Yani e, kolay bir kostümdü ama neticede sanki şey gibiydin hani e,
Carmen gibi.
Carmen, bir de sanatçılar hani popçular falan böyle çıkarırlar ya e, sahneye dansçıları. Hani onların öyle biraz İspanyolumsu. E, ama tabii arkada fırtınalar esti geçti değil mi? İki tane bir roman kızı geldi ki eyvah eyvah. Sırada da var galiba. Birisini gördüm. Ay Bahar ne oldu?
Çok mutsuzum Nurayet Hanımefendi.
Bu da geçer, üzülme. Ne yapalım, yapamadın. Olabilir. Yap, yani ne yapalım? Of of. En düşük notum bu sana. En düşüğü hatır için. Yani senin hatırın için.
Benim güzel hatırım için ay bayağı yüksekmiş.
Kalemi, kalemi rica edebilir miyim?
Teşekkür ediyorum.
Ama bana bak.
Batsın bu dünya.
<chuckles> Sizi seviyorum Nur Hanımcığım. Çok seviyorum sizi.
Hoş geldin.
Eksik olma canım.
Hoş bulduk Kemal Beyciğim.
Asil kadın.
Teşekkür ederim.
Ruhunun asaleti dışarı yansıyor. Saçın, makyajın çok güzel olmuş. Çok yakışmış sana.
Çok teşekkür ederim.
Hem koyu renk göz farı hem kırmızı ruj. Çok nadir yakışır insanlara. Keşke saçın daha kabarık olsaydı. Daha sakin bir roman stili var üstünde. Hani birkaç performans önce çok şahane şeyler gördüğümüz için seninki biraz daha sakin kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben sana altı veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nazlı hoş geldin.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Evet, kostüm biraz İspanyol. İspanyol romanlar belki böyle e, giyiniyorlar. Tam bilgim yok ama bu tarz şeyler, yerler düşünüyorum. Ee, biliyorum gitmek istiyorsun. Ee, biliyorum biz seni elemek zorundayız. Ee, ama ben de benim de en düşük puan senin bu performansın için şu anda altı olabilir.
Çok teşekkür ederim.
Benim en iyi talebelerimden, koreografiyi en heyecanla takip eden talebelerimden biri. Kıyafetin tamam roman olsun diye yapmışsın. Şovun çok güzel. Ama bana bir İspanyol kadınını hissettirdin. Sanki Barcelona'dayım ve oraya bir yere gitmişim ve sen orada dans ediyorsun. Aa, o kadın buraya gelmiş bu kıyafetle, bizim havamıza adapte olmuş gibi. Yani arkana baktığım zaman gerçek roman giysilerinde görüyorum. Seni biraz İspanyola daha çok benzettim. Ben de arkadaşlarıma katılıyorum.
<laughs> Kaş göz yapıyor.
Altı.
Teşekkür ediyorum hocam. Teşekkür ederim hepinizi. Seviyorum.
Sevgili izleyiciler, on bin liramızda bir rekabet var, eşitlik var. Yarışta kalmak için mücadele ediyorlar, orada da rekabet var. Günün sonunda tabloya bakacağız. Üç yarışmacımızdan biriyle vedalaşacağız. Heyecan var, heyecan var, heyecan var. Ayrıca dokuz sekizlik coşkulardan biraz olsun yorulduysanız hiç acele etmeyin, daha da kuvvetlisi geliyor. Güzeller güzeli bir kadın sahneyi yakıp geçecek demiştik işe. Şimdi tam karşınızda Elif Kaya karşınızda efendim.